Sayın Bakanım, milletvekillerim, belediye başkanım, Sayın Valim, Garnizon Komutanım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları ve yöneticileri, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticileri, basınımızın güzide temsilcileri, işçi kardeşlerim, çiftçi kardeşlerim. Ben de Şeker İş Sendikası Genel Başkanı olarak 2016-2017 Çorum fabrikamızın kampanyasının öncelikle hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kazasız, belasız bir üretim diliyorum. Sayın Bakanım, şeker sanayinin sorunlarını bakan olduğunuz ilk günden beri yakından takip ediyorsunuz. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sizler bizleri, şeker sanayindeki çalışanları muhatap kabul edip hem huzurunuza kabul ettiniz, hem 3-4 defa toplantı yaparak şeker sanayi ile ilgili çalışanların görüşlerini aldınız. Onun için minnettar olduğumuzu size belirtmek istiyorum. Sayın Valim, Sayın Bakanım, defalarca şeker sanayinin işçiler bakımından sorunlarını sizlere aktarmaya gayret ettik. Ama basınımızın önünde, milletvekillerimizin önünde, belediye başkanlarımızın önünde, genel müdürümüzün, genel müdür muavinlerimizin önünde bir defa daha olsun kısa bir şekilde sizlere bir defa daha arz etmek istiyorum. Bu arada sürçülisan etmiş olursak peşinen özür diliyorum. Böyle bir toplumun huzurunda konuşmanın hayli zor olduğunu siz de takdir edersiniz diye düşünüyorum. Sayın Bakanım, 2000'li yıllarda 2,5 milyon ton şeker üreten Türk Şeker Sanayi bugün 2 milyon tonlar civarında şeker üretiyor. Tam aksine 3 milyon tonlar civarında olması gereken üretimin hangi şartlarda şeker ikamesi olduğunu hepimiz durup düşünmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Dünyada şeker sektörü her yıl %2 büyümüş. Türkiye'de şeker sektörü tamamen gerilemiş. Buna baktığımız zaman iki türlü hadisenin meydana geldiğini görüyoruz. Bir, nişasta bazlı şekerlerin, yani yapay tatlandırıcıların şeker muadili olarak kullanılmaya devam ettiğini görüyoruz. Burada şunu Altını bir defa daha çizmek istiyorum. Nişasta bazlı şekerlerle ilgili doğal şeker olduğu söyleniyor. Biz şeker işçisi olarak nişasta bazlı şekerlerin doğal şeker olduğunu düşünmüyoruz. Pancardan şekerin doğal şeker olduğunu düşünüyoruz. Eğer baktığımız zaman Mısır'dan şeker elde edilirken enzimlerle ve kimyasallarla müdahale edilmediği zaman içinde ne glikoz çıkması mümkün ne izoglukoz çıkması mümkün. Onun için Türkiye'de şimdiye kadar hep %10 oranında üretilen nişasta bazlı şeker üretiminin de Bakanlar Kurulu kararıyla sürekli %50 ile 25 arasında yükselttiğini görürsünüz. Şeker Kurumu'nun da her yıl nişasta bazlı şekerin fazla üretilmesi yönünde Bakanlar Kurulu'na görüş bildirildiğini de bilmenizi istiyorum Sayın Bakan. Ve bu hususta Şeker İş Sendikası olarak 10 tane davanın 9'unu kazanmamıza rağmen uygulama fırsatı, uygulattırma fırsatı bulamadık. Bunu da arz etmek istiyorum Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, son zamanlarda Türkiye olağanüstü bir halden geçiyor. Olağanüstü bir durumdan geçiyor. Bunu biliyoruz. Ama nişasta bazlı şeker üretiminin sahipleri özellikle Türkiye'de baktığımız zaman yabancı sermayenin olduğunu görüyoruz. Ve bu sermayenin son günlerde nişasta bazlı şeker üretiminin 4634 sayılı şeker kanunundan ayrılarak kotasının serbest bırakılması, izoglukoz kotasının da %10 olarak kalmasını ve Bakanlar Kurulu kararıyla %50 artırıp eksilme yetkisiyle ilgili Sanayi Bakanlığımızın sitesine yeni bir taslak koydular. Eğer bu şekilde bu kanun çıkar ise eğer şeker fabrikalarının pancardan şeker elde etme imkanı kesinlikle kalmayacaktır. Sadece izoglukozun 600 bin ton şeker karşılığı izoglukoz üretileceği bir gerçek. Burada şeker fabrikaları üretiminin ilk etapta %56'lardan %25'ler civarında Türkiye'de üretimin %25'ler civarında düşeceğini gösteriyor. Sayın Bakanım, bir de şunu arz etmek istiyorum efendim. Dünyada, Türkiye'de, Türkiye şeker fabrikaları olarak 10 milyon ton civarlarında pancardan şeker elde ediyoruz.
Eğer polar şekeri 15 kabul eder isek eğer 1,5 milyon tonlar civarında bir şeker elde etmemiz gerekirken %81,97 ile içeriden şekerini alıyoruz ve 1 milyon 229 bin ton oluyor. Dünyada ise 10 milyon ton şekerden %87'sini şeker olarak alıyorlar. Bizim 1 milyon 229 bin olarak ürettiğimiz şekeri 1 milyon 305 bin ton olarak üretiyorlar. Bu da Türkiye'nin her yıl kaybının aşağı yukarı 200 trilyonlar civarında olduğunu gösteriyor Sayın Bakanım. Eğer biz teknolojik yenilikleri yapar isek, biz teknik elemanlarımızı yetiştirebilir isek, dünyada rekabet etmememiz için hiçbir sebebin olmadığını söylemek istiyorum Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, özelleştirmeyle ilgili konulara girmek istemiyorum. Biz şeker işçisi olarak üretimden yana tavrımızı her zaman koyduk. Dünyadaki örneklerine baktığımız zaman da işçinin olduğu bir yönetim şeklinin olduğunu görüyoruz. Bunu en son hazırladığımız raporlarda da var, sizlere arz edeceğim. Dünyadaki bütün gelişmeleri yeniden analiz etmeye gayret ettik. Onların içinde ona yakın denetim kurulları oluşmuş. Ona yakın yönetim kurulları oluşmuş. Bunların içinde hep işçi kuruluşları var, sivil toplum örgütleri var. Türkiye'de Türk halkı demokrasiye sahip çıktığını gösterdi Sayın Bakanım. Sizler de Türk işçisine sahip çıkın. Türk işçisine güvenin. İnanın biz dünyada rekabet etmeyi, dünya fiyatlarına pancar şekerini çekmeyi başarabileceğimizi düşünüyorum. Diğer milletler bizim işçimizden daha zeki, daha akıllı değil diye düşünüyorum Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, defalarca özelleştirme ile ilgili de kazandığımız davalar, kaybettiğimiz davalar oldu. Bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in Başbakanlığı döneminde kaybettiğimiz davayı da satışları durdurmak suretiyle şeker işçisine, Türkiye çalışanına güvendiğini Sayın Cumhurbaşkanımız göstermiştir efendim. Biz şeker üretimin yapısının yeniden yapılanması, işçinin, çiftçinin, çalışanın ve sermayenin bir arada olduğu, birbirini denetleyen bir unsur meydana getirmesini arz ve talep ediyoruz Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, bir de Türkiye'nin Yaşadığı kısa hadiselerden bahsedip konuşmama son vermek istiyorum. Tabii Türkiye'nin etrafı yangın yeri gibi Sayın Bakanım. Bunları en iyi gören, en iyi yaşayan, bütün detaylarıyla bilenler sizlersiniz. Ama biz de çalışanlar olarak Türkiye üzerindeki oynanan oyunlara şahidiz, görüyoruz ve sizlerle beraber, devletimizle beraber onlara dur demek için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Biliyoruz, Irak'a demokrasi getireceğim deyip girenlerin ırza geçmedik çocuk bırakmadıklarını biliyoruz. Suriye'yi kan gölüne çevirenlerin Türkiye'de kardeş kavgası çıkartmak istediklerini biliyoruz. Ama Türkiye Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Lazıyla, Çerkeziyle, her şeyiyle bir bütün, biz hep beraber bir Türk milletiyiz. Onun için 15 Haziran'da Türkiye'de, 15 Temmuz'da çok özür diliyorum, Türkiye'de kalkışma hareketini yapanların asker elbisesinin altına girmiş teröristlere bu halk her türlü cevabı nasıl vermişse Türkiye üzerindeki emperyalist güçlere de her türlü cezayı verecektir. Türkiye'yi çiğnetmeyecektir. Türk toprakları başkaları tarafından çiğnenemeyecektir diyorum. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Teşekkür ediyorum. Özür diliyorum.